Başlayacağız. Çekimlerimiz de başlıyor. Çok kısa süre sonra otoanaliz bölümümüzü üstelik çok farklı bir içerikle, detaylı şekilde otomobilleri tanıtımıyla ekranlara gelecek. Bununla ilgili duyurumuzu da gerçekleştirelim. Bir süre önce sizlere Antalya'daki raylı sistemle ilgili bir canlı yayın gerçekleştireceğimizi söylemiştik. Biz Büyükşehir Belediyesi'nden konukla ilgili talebimizi ilettik. Henüz olumlu bir cevap alamadık. Olumlu cevap aldığımızda konuğumuz da canlı yayına gelecek ve raylı sistemle ilgili bütün bilgileri verecek. Diğer taraftan Antalya'daki şampiyonlar önümüzdeki hafta büyük ihtimalle programımıza konuk olacaklar. Drag şampiyonları, Antalya'da 3 tane drag şampiyonu var. En son drag şampiyonları. Bunların üçünde önümüzdeki hafta bir aksilik çıkmazsa bütün şampiyonları programımıza konuk edeceğiz ve çok güzel bir motor sporları söyleşisi gerçekleştireceğiz. Onun da duyurusunu gerçekleştirelim. Evet, sitemizi gezmek, görmek istiyorsanız otoban.org ve otobanforum.org'a tıklayın ve sitemize girin, ziyaret edin ve avantajlarından faydalanın diyorum ben. Hemen Ayhan'a dönüyorum. Tekrar hoş geldin Ayhan.
Tekrar hoş bulduk.
Ayhan'la bugün ikimiz birlikte bir canlı yayın götüreceğiz. Ama bugünden, yani bu haftadan başlayan canlı yayın silsilemiz devam edecek. Hemen hemen uzun bir süre bizimle olacak Ayhan. Çünkü canlı yayında airbrush çalışmasını, airbrush tekniğini canlı olarak sizlere aktaracak. O bir köşede çalışmasını yaparken biz konuklarımızı sohbet edeceğiz ve dönem dönem yanına gideceğiz. Airbrush çalışmasının hem nasıl olduğunu uygulama olarak sizler göreceksiniz. Hem de bizlere canlı yayın içerisinde nasıl bu airbrush çalışmasının sonlandığını, yani kaç haftada sonlandığını, nasıl emek sarf edildiğini hepsini göstermiş olacağız.
Aşama aşama.
Evet, aşama aşama göstermiş olacağız. Öncelikle airbrush nedir desek, öyle başlasak bilmeyen izleyicilerimiz airbrush, airbrush diyor bu adam ama diyecek, nedir bu airbrush?
Biraz <laughs> garip. Airbrush sadece bir aslında teknik. Yani bir resim yapma tekniği. Fırça yerine hava desteğiyle beraber işte küçük bir tabancası var. Boya tabancası. Bununla uygulanan bir teknik. Yani fırçadan sadece ayrı bir teknik olarak değerlendirebiliriz. Yoksa herhangi bir işte farklı bir sanat dalı gibi falan değil yani. Bu sadece bir teknik, uygulama tekniği. Fırça yerine burada çok ince 0,5 kalem ucu kadar ince atan bir hava tabancası var. Çok milimetrik atışlar yapıyor. Bu şekilde airbrush'ı her yüzeye uygulayabiliyorsunuz. Yani sadece bunu araba olarak ya da bugün de biraz konuştuk aslında. Sadece araba ya da motor olarak düşünmemek lazım. Yani her yüzey.
Sen sanatta dal değildin ama sen bana o cihazı versen ben boyamaya kalksam çok da <laughs> evet, o anlamda söylemek gerekiyor.
Ya, <laughs> resim belki sanat dalı olarak değerlendirilebilir ama evet tabii ki. Yani sadece bir teknik. Bu tekniği kullanıyoruz biz de.
Yani bugün O bahsettiğin cihazda bu otomobilin üzerindeki maket otomobilin üzerindeki tasarımı yansıtmam bile bence el hakimiyeti işte orada bir sanat başlıyor.
Tabii o resimsel, evet o resimsel konu doğru bir sanat. O tabii orada bir sanat başlıyor ama bu hani airbrush bir sanat değildir.
Evet.
Bir uygulama yani sanat, evet uygulama tekniği.
Uygulama tekniği diyebilir miyiz?
Kesinlikle kesinlikle bu.
Uygulama tekniği. Airbrush bir uygulama tekniği.
Evet.
Uygulanan alandaki resim ise sanatı yansıtan,
O evet o sanatsal boyutu orada tartışılabilir yani.
evet, orada sanatsal boyut başlıyor diyebiliriz. Aslında sanat olarak da görmek gerekiyor.
Var evet.
Çünkü el hakimiyeti var bu işte.
Tabii canım yani o kadar da kolay değil.
Resim çiziyorsun sonuçta.
Tabii resim. Direkt birebir resim yapıyorsun.
Birebir resim çiziyorsun.
İşte dediğim gibi teknik farklı. Yani tuvalde nasıl ressam işte fırçayla ve çeşitli spatula gibi aletler kullanıyorsa biz de işte airbrush makinesi kullanıyoruz. Çeşitli boya tabancaları var, büyüklü küçüklü. Uygulayacağımız yüzeye ve işte nasıl bir detay çalışılacağına göre 0.2 milim tabancalar var. Yani bu çok ince bir çizgi. Normal bu Rotring kalemler vardır 0.5, 0.3. Onların inceliğinde boya atabiliyoruz. Yani oto boyası gibi düşünülebilir. Kompresörden hava geliyor. Bu boya tabancasıyla nasıl otoboyacıları düz zemin boyuyorsa biz onun biraz daha minimize edilmiş hali böyle küçük küçük işliyoruz.
Önümüzdeki hafta o cihazları zaten tanıyacağız.
Evet ha.
Boyaları tanıyacağız.
Getirdim aslında yanımda, arada göstereyim.
Şu an var mı?
Var ha.
Evet, o zaman reklam arasında izleyicilerimize gösterelim.
Aradan sonra evet tanıtabiliriz. Hı.
Bu hafta airbrush çalışmasının hangi teknikle, hangi malzemelerle yapıldığını izleyicilerimize.
Ne olduğunun biraz anlaşılması lazım aslında.
Evet.
Yani airbrush deyince insanların kafası karışıyor. Türkçe karşılığı da yok. Yani hava fırçası gibi bir şey çıkıyor Türkçe <laughs> karşılıkta ama öyle bir karşılık yok yani.
O da ilginç. <laughs>
Sadece bir teknik.
O tekniğiyle hangi cihazlarla bu resme döktüğünü görmüş olsun izleyicilerimiz de.
Evet.
Ne kadar süredir bu çalışmayı gerçekleştiriyorsun?
Oh. Ben bir senedir uğraşıyorum airbrush'la. Yani geçen sene aldım makinemi. Atölyemi de geçen sene açtım. Bir senedir öğrene öğrene yol kat ediyorum.
Peki şimdi senin kökeninde bir ressamlık var mı ya?
Ben güzel sanatlarda okuyorum zaten.
Oraya inelim istiyorum ben mi?
Evet. Aha, seramik bölümündeydim. Bu sene işte tek ders bir sınavım kaldı. Onu vereceğim inşallah bir 15-20 gün sonra. Ondan sonra bitiyor okulum. Yani tabii ki bir güzel sanatlar şeyi var.
Anladım. Orada güzel sanatlar zaten sendeki o sanatın bir göstergesi.
Esasında.
O bölümde okuma bir göstergesi.
Ya orada ortaya çıkıyor.
Peki nasıl insanların talepleri, Airbrush'a bakış açıları, tamam çok tanımıyor belki insanlar ama şu bir yıl içerisindeki talepleri nasıl görüyorsun?
Evet. Olayı gördükten sonra farklı bakıyorlar, farklı düşünüyorlar. Yani ilk başta gelen insanlar genelde gördükleri işte bir alev motifi vardır. Hani klasik her yerde bir alev ya da işte bir yıldırım falan. Hani bunları düşünerek geliyorlar ama sonra onlara katalogdan ya da işte kendi çizimlerimizde örnekler gösterdiğimiz zaman biraz iş değişiyor tabii. Daha farklı düşünmeye başlıyorlar.
Evet. Şu anda da ekranda arkadaşlarım ekrana bilgisayarı verirlerse resimler var. Bu Shrek resim.
Bu bir duvar çalışması. Evet, duvar resmi yapmıştık.
Bu Airbrush çalışmasıyla yapılmış bir resim.
Airbrush. Yani airbrush'ın en güzel yanı, en faydalı yanı tonlamayı çok iyi veriyorsunuz. Yani ton geçişleri, iki renk arasındaki geçişleri çok rahat sağlayabiliyorsunuz.
Bu Uğur Böceği gibi bir şey mi?
Bu bir kask.
Kask mı bu?
Evet.
<laughs> Uğur Böceği görüyorum buradan.
<laughs> Fotoğraf kalitesi biraz.
<laughs> Ne alaka diyeceksin? Benekli olur ama öyle gördüm yani. Ne yapayım? <laughs> Evet, bu da bir kask.
<laughs> Var vur hocam. Bu da bir kaskın önü, evet.
Şimdi aslında bir yönde de kasklara böyle bir şey yapılması hem şirin gözükmesini sağlıyor hem de dikkat çeker.
Evet, tek düzeli falan koy tabii.
Bu belki trafikte bir sıkıntı yaratır mı bilmiyorum tabii ama en azından dikkat çeker, güzel de gözüküyorlar. Değişik tasarımlar olabilir. Mesela iki tane göz yapmışsın buraya. Değişik bir...
Evet, öyle o anda çıkan bir şeydi. İki gözlü bir hani yaratığa benzedi biraz.
Buraya gelirsek, bu noktaya gelirsek şimdi bir airbrush çalışması yapacaksın bir objenin üzerine.
Aha.
O objenin kullanım alanına göre mi o airbrush çalışmasındaki resmi hayal ediyorsun?
Hayır yani şimdi birincisi şöyle bir durum var. Gelen müşterinin arzı doğrultusunda. Yani işte ben mesela bir ejderha görmek istiyorum diyebilir laptopun üzerine işte insan gelip. Ona göre ben ona hani uygun ejderha nasıl olur, nasıl daha böyle şık bir şey durur, onu o konumda yardımcı oluyorum. Yoksa kişiler genelde kendileri seçiyorlar zaten, ne istediklerini biliyorlar. Yani yapacağınız yüzey çok da şey değil, istediğiniz resmi yapabilirsiniz.
Evet, mesela bu da çok ilginç bir resim.
Evet, genelde bana bırakıyorlar, öyle bir durumda oluyor.
Genelde sana bırakıyorlar değil mi?
Yani çünkü ben zaten onu yapıyorum. Çok fazla da işte ben şunu istiyorum, direkt birebir resmin aynısını bana göre biraz değil açıkçası. Biraz kendimden bir şeyler katıyorum. Bu müzik sistemin içine.
Son dönemlerde müzik sisteminde de çok favori.
Evet, genelde yaygınlaştı.
Evet, son İzmir Modifiye 2007 fuarında da gördüm. Hemen hemen %90'ına yakın bir otomobilde airbrush çalışması vardı fiber bölümlerinde.
Hı hı, evet.
Yani arkadaki müzik sistemiyle ilgili yapılan çalışmalar.
Orada yasal bir durum var çünkü. <laughs> Yani ki karışamıyorlar bagajın içine ama dışına evet.
Evet, yani <laughs> evet. Çünkü otomobilin içi olduğu için doğru diyorsun. Orada çok bir sıkıntı olmuyor. %90'ına yakında bir airbrush çalışması vardı.
Yaygınlaşıyor yani insanlar böyle gördükçe, dediğim gibi gördükçe daha fazla anlıyorlar.
Daha da renklendiriyor.
Bu biraz daha böyle eğlenceli, çocuksu.
Nedir bu?
Bu Kipa'da bir tane oyuncak var. Tırtıl. O geziyor. Onun parçalarından, vagonlarından birisi. 5-6 vagonluk bir tane oyun aleti işte oyuncak gibi.
Çok hoş, şirin gözüküyor.
Evet.
Yani sadece otomobilde değil, otomobilin dışında günlük hayatta kullandığımız birçok objeye airbrush bu şekilde yansıtılabiliyor.
Tabii yani çok geniş düşünebiliriz. Sıvı yüzeyler hariç çok geniş düşünebiliriz. Yani tahta, taş, duvar, bez, her şey.
Bakın bu da motosiklet galiba değil mi? Evet, motosikletin ön bölümü.
Evet, motorun ön bölümü.
Çok da hoş bir çalışma olmuş.
Bu Bursa'ya bir günlüğüne gitmiştim Bulgaristan'a gitmeden önce. Orada bir günde çıkan bagaj gene ses sisteminde çalışma.
Evet, çok güzel. Burada bir takım dişlerin ve boynuz değil mi bunlar?
Öyle bir şeyler çıktı o anda.
Değişik bir tasarım.
Yaratık gibi bir şey oldu. Bu ilk çalışmalardan diyebilirim. Yani geçen sene işte 3-4 ay.
Peki ne kadar sürer bir airbrush çalışmasını uygulamak?
Şimdi önce bir astar aşaması var. Belli hasar varsa bir macun, klasik bu otokaportacıların yaptığı sistem, boyacıların yaptığı sistem, bir macun çekilip bir astar atılıyor. İlk başta